Oh, bütün pervaneleri açmış. Sanki elektrik faturasını kendisi ödüyor. Şunu da kapatayım, şunu da kapatayım. Bu ay zaten 1500 lira geldi. İki kişilik evde nasıl 1500 lira gelebilir faturaya? Neyse, ekonomi de malum. Ay konuşamadım. Gideyim de. Ah, birisi geldi. Kim o, kim o? Aa, kız bebek Sonic ne oldu?
Anne, anne bana vurdu.
Dur dur. Ne? Sana mı vurdu? Kim sana vurdu?
Anne, anne, anne işte o Kerem komiser dediğimiz kişi ne?
Ne? Bir dakika, bir dakika. Kerem komiser mi? Ne dedin sen? Bir daha tekrar söyle.
Vurdu bana, vurdu.
Bekle. Gel kız bebek Sonic. Geç içeriye. Yukarıya yatak odama çık. Bakayım sana. <gasps> Kıyamam sana ya. Gel öpeyim seni. Bekle bekle. Hemen geliyorum, seni hastaneye götürürüz.
Ya saçımı çekti, saçım acıyor.
Tamam dur bekle, sakın çıkma evden, ben geliyorum şimdi. Ben şimdi onlara gösteririm. Kız bebek Sonic'in saçını çekmek ne demekmiş göstereceğim şimdi onlara. Koşun çabuk gidelim bakalım kim yapmış bunu. Kerem komiser böyle bir şey yapmaz normalde kız bebek Sonic'e. Çünkü onu çok seviyor. Şimdi kapıyı çalmadan gireceğim. Lütfen rahatsız etmeyin, uyuyorum. Ben geldim Kerem komiser. Neredesin? Buradasın işte. Sen ne yaptın kız bebek Sonic'e?
Ben bir şey yapmadım. Elimde de öyle beyzbol oynuyordum, sopa kalmış.
Beyzbol oynuyordu, sopa kalmış. Allah Allah, kız bebek Sonic yalan mı söyledi acaba?
Efendim Berca, ne dedin?
Hiç öyle kendi kendime konuşuyorum. İyi o zaman kız bebek Sonic'le bugün hiç görüştün mü?
Hayır, görüşmedim.
İyi tamam, görüşürüz Kerem komiser. Kolay gelsin.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Allah Allah, Kerem komiser de yalan söylemez ki hiç. Benim şimdi kafam çok karıştı. Kız bebek Sonic de yalan söylemez. O zaman kız bebek Sonic'in saçını kim çekti? Allah Allah, çok kafam karıştı. Neyse gidip kız bebek Sonic'le tekrar konuşayım. Bakalım kim yapmış gerçekten bunu. Acaba erkek hayranım Buğra mı yaptı? O da böyle şeyler yapar da. Neyse kız bebek Sonic. Ben geldim, ben geldim. Kız bebek Sonic. Allah Allah, dışarı mı çıktı bu ya? Kız bebek Sonic. Ha, ne yapıyorsun? <laughs> Bu tip ne? Ne yaptın kendine? Rapunzel'e mi döndürmeye çalıştın?
Olmuş muyum? Yaşasın, artık benim de uzun saçlarım var. Huhu.
<laughs> Kız bebek Sonic. Rapunzel de çok iğrenç bir Rapunzel bu. Bu ne? Kafası yukarısı kafa. Ay. Ha, kapı vardı ya burada gizli, unutmuşum bir an. Burada arkası böyle havada falan duruyor. Çok komiksin.
Sen beni dalga geçiyorsun, git pislik.
Tamam tamam, dur dur. <laughs> Kafanı gel gel. Gel gel. Aa çok güzel. Gel bakayım arkadaşlara gösterelim. Ha, kafanı öne doğru eğ şimdi. Bakın bakın arkadaşlar. <laughs> Vallahi çok iyiymiş. Nereden aldın bu peruğu?
Ya Ecem'e sen benden dalga geçiyorsun. Pazardan aldım.
Vallahi belli oluyor pazardan aldın ya. Kusura bakma ama çok çirkin olmuş.
Kerem komşuyu dövmeye gidiyorum ben.
O hep benim saçlarımı kesti.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Saçları o kadar uzun ki ayakları <laughs> gözüküyor sadece. Manyak ya. Neyse gideyim ben. Bir dakika bir dakika, şimdi olayın ciddiyetinin farkında değilim hala. Kız bebek senin saçlarını kim kesti? Şimdi onu bulacağım. Bakalım erkek hayranım mı yapmış? Burada mı? Şöyle girelim bakalım evine gizlice. Burada mı? Yo, evinde değil. Bakalım bunun evinde makas var mı? Burada yok. İyi, süper. Bakayım burada var mı? Burada da yok. Bir de alt kata bakalım bakalım. Şöyle inelim. Alt katta da hiçbir şey yok ki. Bu adam sadece tek bir koltuk bir yatakla mı yaşıyor? Neyse gidelim bakalım. Bu evde de kimse yaşamıyor. Barbie'nin evi. Barbie'den şüpheleniyorum. Gidip Barbie'nin evine de bir bakacağım. Kız bebek Sonic sen git. Kerem komiseri boş ver. Ben şimdi kimin yaptığını bulacağım.
Ya Kerem komiser yaptı işte, yalan borcum mu var?
İyi de kız bebek Sonic Kerem komiser yapmadığını söylüyor. O bana yapmadım dedi.
Hayır, yemin ederim o yaptı.
Tamam dur, sen belki hatırlamıyorsundur. Kafanı mafanı bir yere çarptıysan. Barbie'nin evine de şöyle bakınalım. Buralarda bir şeyler yok. Buralarda yok. Tarak var sadece. Tamam zaten Barbie'nin saçları var. Barbie saçlarını tarıyordur. Bakalım şöyle yukarı kata. Buralarda var mı? Burada yok. Aa yo, burada da yokmuş ya. Bakalım burada da yok. Burada da. Şöyle dolapların içine bakacağım. Arkadaşlar sizce kim kız bebek saçlarını kesti? Bence Barbie kesmiş olabilir aslında. Sonuçta Barbie kıskanç bir insan. Onun saçları çok güzel. Kimse onun gibi pembiş pembiş güzel olsun istemez yani. Neyse Barbie de yapmamış. Barbie'den boşuna şüphelendik. Şimdi gideceğim Kerem komisere tekrar bakacağım. Kerem komiser neler yapıyor? Bakayım. Aa burada yok. Üst katı çıktı o zaman. Gidelim de üst katı gizlice izleyelim. Kız bebek sen gelme. Ses falan yaparsın duyar beni.
Tamam tamam, sen bana inanmıyorsun zaten, görüşürüz.
<laughs> Saçları bak ya. Upuzun yere sürünüyor saçları. Şöyle ses yapmadan, sakın ses yapmayın. Ses yapmayın sakın. Şuradan gizlice izleyeceğim. Ha, ne yapıyor be orada? Bir dakika, beni görürse anlar. Neyse en iyisi konuşayım. Ne yapıyorsun Kerem komiser? İyi misin?
İyiyim, sen niye geldin buraya?
Hiç öyle bakınmaya geldim. Bakınayım şöyle, ne güzelmiş buralar ya. Şuralara bakınayım. Güzel yerlermiş. Neyse görüşürüz. Hadi Allah'a emanet ol.
Allah Allah, niye geldi ki bu kız?
Bakalım makaslar nerede? Şimdi ben bulacağım kim? <gasps> Ne? Aa, bununla saçını kesmiş olabilir. Şimdi göreceksin sen. Kerem komiser yoksa kız bebek senin saçlarını sen mi kestin? Bana yalan mı söyledin?
Aslında anladığın gibi değildi. İlk önce o benim saçımı kesti.
Demek sen yaptın. Sinirlerimi bozuyorsun benim. Bak ya, bak ya. Sen şimdi göreceksin. Bekle bekle. Ben şimdi anladım kimin yaptığını. Demek ki küçücük kıza gitti saçlarını kesti. Kız bebek Sonic neredesin? İlk önce bir kız bebek Sonic'i bulacağım. Sonra kız bebek Sonic'in gözünden onlara göstereceğim arkadaşlar. Nerede bu kız bebek Sonic? Kesin hamburger falan yiyordur. Heh biliyorum, şişko gebek. Başka ne yapacak ki? Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic. Özür dilerim senden. Sana inanmalıydım canım dostum.
<laughs> İnan dedemi bana ondan yaptı. Onlar beni ittiydi kalktıydı.
İttirdiler bir de. Bak ya, Kerem komiser hiç yakışmayacak şeyler. Peki yanında başka kim vardı?
Evde kaynağının burnu vardı bir de.
İyice sinirlerimi bozmaya başladı bunlar benim. Sen burada kal, yemeğini ye.
Ama ben burada ne yapacağım ya, tekrar gelip de beni iterlerse. <laughs> Her yerim muşmuş oldu.
Yok yok, tamam. Burada sana gel, hamburger abinin karşısına geç. Hamburger çocuğun karşısına, o sana dikkat eder. Tamam mı hamburger çocuk?
Merhaba, tamam ben sana yardım ederim. Tamam Berca abla. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Tamam hadi gidiyorum ben. Dikkat edin kız bebek Sonic. Yemek yiyin, burada kalın, çıkmayın. Ben birazdan geliyorum şu yarım kalan işimi bırakıp. İlk önce bir Kerem komisere bakmamız lazım. İlk önce Kerem komiseri göstereceğim. Sonra görecek onlar. Burada mısın bakayım? Burada ses yok. Yukarı bir çıkayım. Kesin yukarıdadır hala. Burada mısın? Aa, buradan gitmiş. İşte buradasın. Ne yapıyorsun burada? Kız bebek Sonic sen zarar ver. Ha? Vay be. Ne yaptım ben? Bir vurdum adam bayıldı. <laughs> Çok havalıydı. Hoppala. Oo, bana bir güç gelmiş. Ha, buraya ne oldu be? Allah Allah. Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic de yok. <gasps> Kız bebek Sonic iyi mi hamburger adam? Hamburger çocuk, kız bebek Sonic nerede? Çabuk söyle. Ay, unutmuşum güçlü olduğumu.
Dur ne olursun bana yapma. Buraları sen böyle yaptın. Kapıyı açtık bir anda tavan gitti.
Ne? Vay be, kapıyı açmışım tavan gitmiş. E benim gücüm önceden beri gelmiş. Kız bebek Sonic baksana, burayı ben yaptım.
He? Bu ne şey mi yaptın? Onu onu. Nasıl yaptın? Araba falan mı getirdin? Vinç falan.
Hayır ne vinci? Bak nasıl gösterebilirim ki? Şimdi sana vursam ölürsün. Bir vursam ölürsün gerçekten de.
<laughs> Berca abla ne vurması ya? Dalga geçme. Ne yaptın? Nasıl yaptın?
Valla valla bak gel birisine göstereyim. Hiç de insan yok ki. Yani nereye vursam bak mesela şuraya vurayım. Yok ya, gözükmüyor burada.
<laughs> Berca abla ya. Vallahi hiç güleceğim yoktu.
O zaman kız bebek Sonic al sana. <laughs> Galiba kız bebek Sonic gitti. Neyse ya. Şimdi sırada erkek hayranım var. Bir de gidip ona gününü gösterelim. Bu sefer inşallah evindedir. Şimdi sırada sen varsın. İşte geldim. Nasılsın Buğra? Seni hissettim ya. Resmen kokunu aldım dışarıdan. Al bakayım sana da. Oo, ay keşke konuşmasına izin verseydim ya. <laughs> Ben bu olayı çok sevdim. Vallahi bir vuruşta herkesi bayıltabiliyorum. Artık kimse kız bebek Sonic'e ve bana zarar veremeyecek. Kız bebek Sonic'i de kurtardım bu gidişle. Oh çok iyi oldu vallahi. Arkadaşlar siz beğendiniz mi benim gücümü? Nasıldım ama? Çok havalı değil miydim? Bence bayağı iyiydim. Bayağı havalıydım. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kız bebek Sonic de gördüğünüz gibi geldi. Görüşürüz kız bebek Sonic.
Neden konuşuyorsunuz? Ne oldu?
İşte görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar gidiyor. Video bitti.
Hey görüşürüz canım arkadaşım.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen abone olun. 300 bin olalım bir an önce. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.